Teşekkür ederiz hayatım. Ve herkese merhaba arkadaşlar.
Afiyet olsun aşkım.
Bugün size böyle kahvaltımızla açılış yapmak istedim. Şimdi Samet böyle gevrek ve bu açma mı aşkım, sade açma mı?
Kaşarlı açma, susamlı kaşarlı açma güzel.
Kaşarlı açma sanırım. Evet, bir de böyle çeçil peyniri almış gelirken. Zeytinimiz, yumurtamız ve bu şekilde kahvaltımız hazır.
Allah bereket versin.
Çayımız da hazır. Şimdi hemen çaylarımızı doldurayım. Daha sonra videomuza inşallah başlayalım. Tekrardan ben geldim arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptıktan sonra ben bir uyumuşum. Kendime inanamadım. Biraz midem ağrıyordu. O yüzden dedim ki biraz uzanayım. Bayağı bir uyumuşum. Saat bayağı bir geç olmuş. Saat dört buçuk olmuş şu anda. Ee, bugün normalde Samet'le birlikte Kipa'ya gidecektik. Ee, aslında çok düşündük gitsek mi gitmesek mi? Ee, çok tehlikeli aslında şu sıralar A V M'ye gitmek ama e, aldığımız kargonun, biliyorsunuz bize kargo gelmişti. E, eşofmanların değişmesi gerekiyor. Yani Samet'e gelen eşofmanın e, paçaları biraz bol geldi. Onunki tadilat olmak zorunda. Benimki zaten large, e, büyük geldi. Bayağı bir büyük geldi. E, o yüzden ben de e, bir an önce zaman geçmeden eşofmanı değiştirmek istiyorum. O yüzden şimdi Kipa'ya gideceğiz. E, ben de böyle hazırlandım. E, birazdan biraz yüzüme bir şeyler sürerim. Tipimi toparlarım. Ve e, Kipa'ya gittiğimizde de şunu söylemek istiyorum size. E, aslında daha çok bunun için de gitmek istiyorum. Kahve yaparken, dökerken belki dikkatinizi çekmiştir. Benim kahve makinemin cezvesi böyle bu şekilde. Gözüküyor ama bilmiyorum net. Şu şekilde çatladı. Ben bunu bir sene falan oluyor bu şekilde kullanıyorum. Bir gün böyle yıkarken düşürdüm ve çatladı. Buradan böyle kahveyi dökerken şu çatlak yerinden böyle olduğu gibi sızıyor ve her, her taraf batıyor yani kahve dökerken. Ve tabii ki kahvenin köpüğünü de etkiliyor bu şekilde oluşu. Geçenlerde Kipa'ya gittiğimizde fakirin bayisine uğradık ve dedim ki böyle böyle cezve alacaktım normalde. Şu kısmı e, yenisini getirtebilir misiniz diye soracaktım. E, oradaki kız şöyle bir şey söyledi ve benim içimi çok rahatlattı. Sadece şuradaki parçayı e, çıkarabiliyoruz dedi. E, orayla kurtarabiliriz dedi kahve makinenizin cezvenizi. O yüzden e, şimdi hem bunu da vereceğiz fakir servisine. Fakirin bayisine oraya vereceğiz. E, onlar servisten bir hafta on gün içinde göndeririz demişlerdi. Öyle hem bunu götüreceğiz, hem eşofmanlarımızı değiştireceğiz. Elsiva'ya uğrayacağız. Hem de Türk kahvem bitmişti. E, biz Migros'un Türk kahvesini kullanıyoruz. Daha önce de defalarca zaten söylemiştim sizlere. E, o yüzden hem gitmişken bir Kipa'dan kahve alalım dedik. Yani Migros'la Kipa birlikte e, çalışıyorlar. O yüzden orada Migros da var. E, Migros'tan da Türk kahvemizi alır, eve döneriz diye düşündük. O zaman bir an önce ben e, bunları paketleyeyim, eşofmanları da poşete koyayım ve yüzüme gözüme biraz bir şeyler süreyim. Ondan sonra evimizden çıkarız. Kipa'da görüşürüz arkadaşlar.
Ve ben böyle bu şekilde hazırlandım arkadaşlar. Samet de çıktı şimdi, sanırım arabayı çalıştırmaya gitti. Ben de şimdi evden çıkıyorum. Burada eşofmanlar var. Çantamı da cezveye attık. Şimdi evimizden çıkıyoruz.
İçime dert oluyor.
Biz geldik şimdi Kipa'ya. Bomboş, gerçekten bomboş. Buradan mı çıkıyorduk aşkım?
Aha, buradan ben ama bozuk.
Yok, binince çalışıyordur belki. Ah, merdivende bozuk şansıma. Bugün de hiç yürüyecek halim yoktu gerçekten. Bakın böyle süslemişler, yılbaşı geliyor ya. Şimdi ilk önce fakire mi gidiyoruz hayatım?
Evet, cezveyi verelim önce. Bir saatten kapanabilir.
Tamam. Nefes nefese kaldım ya. Maskeden. Evet, meşhur koca ağacı kurmuşlar hayatım. Ben buna koca ağaç diyorum. Bu Kipa'nın yıllardır <laughs> kurduğu ağaç değil mi?
Evet, çok güzel.
<laughs> Evet, çok güzel. Hep bunun önünde bizim fotoğraflarımız var değil mi hayatım? Bu sene de olsun mu? Bu sene de maskeli fotoğraf çekelim mi? Fotoğrafa geçip hemen geliyorum.
Çekiyor musun şu an?
Hemen Evet, şimdi cezvemizi verdik. Ee, bizi arayacaklarmış. Aşkım bu taraftan gidelim.
Ha, oradan mı?
Çünkü oradan girişi. Cezvemizi verdik. Ee, bizi arayacaklarmış. Eğer fiyatını söyleyecekler. Biz okey verirsek yapacaklarmış.
Yaparız dedi ama üstüne
Aynen yaparız dedi. Kipa'nın içi de öyle bir sıcak ki ben montumu çıkarttım, dayanamadım arkadaşlar. Şimdi Elsiva'ya gidiyoruz. Zaten e, yasaklara da az kaldı. O yüzden bir an önce halletmek istiyoruz işimizi. Daha sonra artık eve geçeceğiz. Hatta yiyecek bir şeyler de almamız lazım Migros'tan.
bakarız.
Elsiva'dan sonra Migros'a geçeceğiz yani. Öyle şimdi Elsiva'ya doğru gidiyoruz bakalım. İnşallah eşofmanın bedenini ya da başka bir eşofman bulabilirim. Denerken de size gösteririm diye düşünüyorum. Şimdi Elsiva'dan çıktık.
Evde
Ne diyorsun hayatım?
<laughs> evde yiyecek bir şey var mı diyecektim ama burayı editlersin herhalde.
Evde yiyecek hiçbir şey yok. Evde hiç kesmeyeceğim.
Burayı kesersin herhalde.
Evde yiyecek bir şey yok bugün.
Karnım acıktı benim ya.
Ee, arkadaşlar eşofmanları değiştirmek niyetiyle girdik ama eşofman beğenemedik. Zaten orada gördüğünüz kabinde beğendiğim şeyleri. Yine eve gittiğimde de gösteririm. Samet'e de bir tane pantolon aldık. Samet de değiştirdi. Eşofmanını beğenmedi. Paçaları çok boldu. Onu yaptırmaktansa aynen yani paçaları çok bol.
Beğenmedim değil de paçaları çok bol ya. E, pantolonlar da indirimli. Pantolona daha çok ihtiyacım var bence.
Evet, pantolon aldık. Onun yerine pantolon aldık.
Evet.
Yani iyi oldu bence. Güzel bir alışveriş oldu. Üzerine biraz para ödedik. Şimdi Kiko'ya, e, şimdi Migros'a giriyoruz. Biraz da burada zaman geçireceğiz. Daha doğrusu e, eksiklerimizi alıp daha sonra artık çıkacağız. <laughs> Samet şu an titreşime geçti arkadaşlar. <laughs> Güzel mi hayatım? Nasıl bir duygu? <laughs> Eve alayım sana bundan. Aşkım titreşim nasıldı?
Çok bana göre bir şey değil ya.
Nasıl bir şey peki? Nasıl hissettin kendini?
Yani böyle buralarımı falan çalıştırdı aslında. Karnımı falan çalıştırdı ama çok fazla titreşim olduğu için midemi bulandırdı ya.
Ee, kilo verdiriyormuş mu bu? Hadi ya.
Benim.
Bana diyor ki siz de çıkın isterseniz diyor çocuk.
Sadece bir dakikada orada on altı kalori falan yazıyordu.
Hadi canım.
Bir dakikada on altı kalori yani.
Hmm. Bayağı bir titredin ama.
Yani sen var ya çıksan oraya kusarsın aşkım.
<laughs> Ay gerçekten mi?
Ya çok kötü, midem kötü yaptı.
<laughs> İyi ki çıkmamışım o zaman. Şimdi çıkıyoruz.
Ben zaten böyle doğal spordan yanayım yani.
Şimdi aynen doğal spor tabii ki her zaman daha güzel.
Bunlar böyle
Şimdi çıkıyoruz Migros'tan arkadaşlar. Burada aradığımız tavuktan bulamadık. O yüzden hemen şok markete yetişmemiz lazım.
yok. Migros tavuk ve kasap konusunda iyi.
Kahvemizi aldık, çıktık, oyalanmadık daha fazla. Şimdi eve gidelim artık. Şoka uğrayıp.
Tavuğu aslında bizim tavukçudan da alabiliriz oradaki.
Hmm, bilmiyorum, orada yoktur ya.
Yani yine en iyi şoktaki tavuklar. Şey, Lezita'nın tavukları.
Evet, fırına tavuk at. Fırına tavuk atmaya karar verdik bugün. Patatesli, e, baharatlı tavuk atacağız ve yanına da beyaz pilav yapacağız, değil mi aşkım?
Çok güzel olacak.
Hii, çok acıktım. Çok açım.
Ben de çok acıktım.
Vallahi çok açım şu anda.
Nedense ben bu Migros'un kasap ve tavuk ürünlerini beğenemiyorum ya.
Ben de beğenemiyorum aynen.
Beğenenler vardır illaki. Yani böyle değişik.
Neyse biz sohbetimize devam edelim. Evde görüşürüz arkadaşlar. Biraz tuz da ekleyelim. Tamamdır. Bu yemeği çok seviyorum çünkü çok pratik. Arkadaşlar bu arada biz eve geldik. Evet geldim, buradayım. Bu arada biz eve geldik. Hemen hızlıca yemeği fırına attım çünkü Samet dayanamıyor. Çok acıkmış gerçekten. O yüzden şimdi hemen yemeğimizi fırına koydum. Ee, başka ne yapalım aşkım yanına bunun?
Pilav.
Pilav istiyor. Gelirken de ayran da aldık. Öyle pilav, ayran o şekilde yiyeceğiz. Şu an saat kaç? Ee, yediye beş var. sekize beş kala yemek hazır olur hayatım. Çünkü bir saat pişiriyorum ben tavuklu yemekleri. Tavuk aldık. Ee, şu kelebek olanlardan aldık arkadaşlar. Bu arada gö- gösteremedim yemeği size. Tam fırına koyarken aklıma geldi vlog çektiğim ve vloguma devam etmediğim aklıma geldi. O şekilde patates koydum ee, ve şu mangal harcını kullanıyoruz biz. Şu baharatı kullanıyoruz Knorr'un. Ondan ekledim. Hemen fırına attım ve yemek şu an pişmeye verdim yemeğimizi. Öyle birazdan aldıklarımızı gösteririm ama ilk önce şu yemek işini bir halletmem gerekiyor. Ve yemeklerimiz hazır arkadaşlar. Çok acıktık. Şimdi hemen yemeklerimizi yiyelim. Daha sonra tekrar görüşürüz. O zaman bize afiyet olsun.
Şimdi biz yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Bizde yemekten sonra direkt kahve içilir. Bulaşıklar, her şey bırakılır, kahve içilir. Çünkü Samet, Samet'i de çok kötü alıştırdım kahveye. Bekarken normalde içmiyormuş. Ama evlendikten sonra benimle full kahve içmeye başladı. Artık bazen ben içmek istemediğim zamanlarda bile Samet içmek istiyor. Neyse dedi ki bana ne yapacağız şimdi, kahve makinamız gitti dedi. Cezvemizi verdik biliyorsunuz. Şu an ne yapacağız dedi. Ama benim bir tane daha kahve makinem var. Bunu bana çok sevdiğim bir ablam almıştı. Melek ablam, inşallah beni izliyorsundur. Ee, izliyorsan seni buradan kocaman öpüyorum. Bu kahve makinemi de çok seviyorum ben arkadaşlar. Ee, genelde öbürünü kullanıyorum ama bunu da kullandığım zamanlar mutlaka oluyor. Bu kahve makinemi de çok seviyorum dediğim gibi. O yüzden şimdi Melek ablacığımın kulaklarını çınlatarak bu kahve makinamla yapacağım bu akşam kahvelerimizi. Sağ olsun bana yeni evlendiğimde böyle e, hediye almıştı Melek ablam bu kahve makinesini. Bu çelik olarak, çelik cezve olarak e, olan makinalardan. Öyle şimdi kahvelerimizi yapacağım. Bir an önce kahvelerimizi içelim diyorum. Evet, şimdi size aldığım e, ürünleri göstereyim arkadaşlar. Zaten kabinde göstermiştim. E, onlar da hemfikiriz. Onlara aldım yine. Çünkü e, ikisini de çok beğendim. O yüzden e, ikisini de aldım. Şöyle bir kazak aldım arkadaşlar. Şöyle yakından gösterecek olursam. Simli, e, yumuş yumuş, çok yumuşacık bir triko kazak aldım. E, bunu çok beğendim ben. Desenini çok beğendim böyle ön kısmını. E, ben bunu beğendim. Bunu alacaktım normalde sadece. Ee, sonra bir de şu kazağı görünce Samet dedi ki ben bunu çok beğendim dedi. İkisini de alalım dedi. Sağ olsun o da böyle bunu beğendiği için bunu da almış olduk. Bu da çok güzel, böyle parlıyor. Parlayan şeylere bayılıyorum gerçekten. Böyle bu da payetli bir triko yine. Ee, çok narin kumaşları var ama gerçekten çok hoşuma gitti. İkisini de aldık o yüzden arkadaşlar. Ve bir de e, şöyle düz siyah renkte beli bayağı yüksek olan mamjinlerden aldım. Ben gerçekten bu mamjinlerle o kadar çok rahat ediyorum ki. Daha öncelerinde e, dar paça pantolonlar giyiyordum arkadaşlar. Gerçekten bir kere mamjin denediğinizde bir daha asla dar paça bir şey giymek istemiyorsunuz. Çünkü e, çok aşırı rahat tercih e, etmemin sebeplerinden birisi de bu. Aşırı rahat ediyorum. Gerçekten çok kurtarıcı bir pantolon olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi böyle düz siyah renkte bir mamjin aldık. Ve Samet'in de eşofmanını değiştirdik.
Ee, Samet normalde değiştirmeyecekti ama paçaları bayağı bir bol hissettim eşofmanın. O yüzden dedi ki kot daha çok işime yarayacak, kota daha çok ihtiyaç duyuyorum dedi. O yüzden ona da böyle kot baktık ee, ve şöyle e, yeşilimsi bir kot aldık. Yani renk tonlaması böyle yeşilim, yeşilimsi gibi görünüyor. Evet. Gayet çok güzel böyle kumaşı da. Ee, zaten Elsiva'nın kotları güzel oluyor. Böyle ona da bu şekilde bir kot aldık. Yani iki şeyi değiştirmek için gittik. Dört parça ürünle eve geldik. Nasip böyleymiş arkadaşlar. Olsun. Ee, çok beğenerek aldım. Çok severek de giyeceğim. Ve bir de e, dün çarşıya gitmiştim. E, o yüzden oradan da bir tane böyle evde giymek için onu da göstereyim size. Onu göstermemiştim. Hala burada poşetli duruyor çünkü. Birazdan bunların hepsini çünkü makineye atacağım. O yüzden e, hiçbir aldığım kıyafeti tabii ki e, yıkamadan giymiyorum. Bu da böyle yumuşacık bir e, kumaşı, nasıl desem. Yani kumaşını bilemiyorum ama çok yumuşak bir kumaşı var arkadaşlar. Böyle V yakalı. Şöyle bu şekilde. Tabii ki lila. <laughs> O yüzden lila rengini görünce bunu da böyle almak istedim. Böyle iki gündür böyle alışveriş yapıyorum. Şimdi e, bunları makineye atacağım. Dediğim gibi mutfağım hala duruyor. Bulaşıklarım duruyor. Ama ben e, klimayı açtık burada, böyle ısındım birazcık. O yüzden şu an mutfağa gitmek istemiyorum. Biraz burada puzzle'ımı yapacağım. Puzzle'ımı da bayağı ilerlettim. E, bayağı ilerledi yani. Gerçekten bayağı ilerledim. Şimdi size göstereyim son halini. Bakın arkadaşlar. Bayağı bitirdim yani. Yarısını bitirdim. Sadece şu kısımlar kaldı. Şu gökyüzü kısımları kaldı. Öyle. Aklım bunda olduğu zaman da hiçbir iş yapamıyorum. O yüzden bir an önce puzzle'ı bitirip kaldırmak istiyorum. Ama sonra da diyeceksiniz ki ne yapacaksın Ayşe? Tekrardan puzzle istiyorum Samet'ten, biliyor musunuz? Çünkü ben kışları genelde hep bu şekilde geçiriyorum akşamlarımı. Böyle bu şekilde arkadaşlar. İkinci günden tekrardan selam. Yine ben geldim arkadaşlar ve tabii ki kahvemle geldim. Ayrılmaz ikiliyiz kahvemle, artık sizler de biliyorsunuz zaten. Şimdi ben kahvaltımı yaptım. Ee, bir kahve keyfi yapayım dedim. Bugün yine dağlarca işim var, size anlatamam. Çamaşırlar yıkanacak. Ee, bir makine dün yıkadım, bir makine bugün attım. Şu an onları asmam gerekiyor. İş sıralamamı o kadar e, uzun tutuyorum ki bugün gerçekten çok işim var. Ve bir de bu akşamüstü e, markete gitmemiz gerekiyor. O yüzden ben de sıralamayı şu şekilde yaptım arkadaşlar. Kahvemi birazcık acı yapmışım ama neyse, idare eder. Bu beni bugün motive eder inşallah. E, nerede kalmıştık? E, temizliklerimden bahsediyordum. Bulaşıklarım biraz var yıkanması gereken. Akşam yemeği hazırlamam gerekiyor. Çamaşır yıkadım. Dediğim gibi onları asmam gerekiyor. Daha sonra tekrar çamaşırlarım var. Yine onları asmam gerekiyor. Her gün olduğu gibi evi süpürmem gerekiyor. Ve bunların hangisinden başlayacağımı bilmiyorum. Ama ben şöyle bir şeye karar verdim bugün. E, bugün akşamüstü market alışverişine gideceğiz.
E, büyük ihtimalle sizin bundan sonraki izleyeceğiniz vlog olacak. E, o yüzden ben her market alışverişi öncesi şöyle mutfağımı bir temizlerim arkadaşlar. Yani ilk önce buzdolabımdan başlarım. Şu an buzdolabında hiçbir şey kalmadı. Tam takır kuru bakır diyebilirim. Ve bu şekilde temizlik yapması daha kolay oluyor. Ee, o yüzden bugün ilk önce buzdolabımı temizlemekle başlamak istiyorum güne. Ee, o yüzden şöyle bir dolabımı temizleyeceğim. Hem boşken e, temiz olsun hem de yeni almış olduğum ürünler gelmeden önce daha rahat temizlerim. Zaten sonra temiz temiz yenilerini yer, yenilerini yerleştiririm diye düşündüm. O yüzden birazdan kahvemi içtikten sonra buzdolabımı temizlemekle başlamak istiyorum bugün. Daha sonra artık süpürgelerimi, diğer işlerimi yaparım diye düşündüm. Böyle o zaman kahvemi içeyim ve daha sonra buzdolabı temizliğinde görüşelim. Evet, yine her zamanki gibi benim temizlik ekibim elma sirkesi veya beyaz sirke fark etmez ve karbonat arkadaşlar. Ee, o kadar çok kimyasal maddeler çıktı ki aslında normalde buzdolabı temizleyici maddeleri, işte e, ahşap temizleyici, ama ben bu ikisinden vazgeçemiyorum. Bu ikisi benim için gerçekten çok iyi temizlik sağladığını düşünüyorum. O yüzden yine buzdolabımın içini de bu şekilde temizleyeceğim arkadaşlar. Karbonattan dökeceğim yine yarım paket. Ee, ve yine biraz da sirke damlatacağım. İçini boşaltacağım dolabımın. Güzelce silmeye başlayacağım. Zaten bu çok temiz hissettiriyor bana ya. Bunun kokusu, sirkenin kokusu. Aranızda bekar arkadaşlar varsa gerçekten bekarken ben de sirke kullanmaktan nefret ederdim. Annem e, eve geldiğimde sirke kullandığı zaman, bu arada eğilerek konuşmak zorundayım. Tripodumun boyu kısa geliyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde idare etmeye çalışıyorum. Ne diyordum? Sirke kullanmayı bekarken hiç sevmiyordum. Şöyle bolca döküyorum. Evet anneciğim, şu an görüyorsam bolca sirke kullanıyorum. İşten geldiğim zaman annem e, evde böyle sirke kokulu bir şey yaptığı zaman ya da sirkeyle temizlik yaptığı zaman anne ne olur ben gelmeden önce şu işi bitir, ben bu kokuya dayanamıyorum diyordum. Ama meğer annem haklıymış. Sirke gerçekten mucizevi bir şeymiş. Dediğim gibi sirkeyi bu kadar övdükten sonra artık temizliğime başlamak istiyorum. Çünkü vaktim de bayağı bir az kaldı. O yüzden şimdi hemen kabımı hazırladım. Te- e, temizlik bezlerimi de böyle aldım. Dolabımda üç beş bir şey var zaten. Onları hemen masanın üzerine çıkarıp dolabımı silmeye başlıyorum artık.
Evet, içine yerleştirdim. Zaten çok fazla bir şey de yoktu içine yerleştirilecek ama bugün inşallah dolacak arkadaşlar. Şimdi üst kısmını silmeye geçiyorum ve dolap işim bitiyor. Evet arkadaşlar, buzdolabımı temizledim, mutfağımı temizledim. Çok az bir bulaşığım kaldı. Onları da hemen birazdan yıkayacağım ve daha sonra artık akşam yemeğimi yapmak için hazırlıklarıma başlayacağım. Buraya oturdum. Ee, bu akşam dediğim gibi markete gideceğiz. Ee, o yüzden eksiklerimi böyle buraya liste yaptım. Ee, şimdi bununla uğraşıyordum. Aklıma gelmeyenler var mı diye şu an oturdum buraya düşünüyorum. Hem dinlenmek istedim birazcık. Ee, listemi yaptım. Zaten markete gittiğimde yine Ee, bir sürü şey çıkıyor. Yani aklıma gelmeyen bir sürü eksikler çıkıyor. Ve e, onları da oradan o şekilde gördükçe alırız diye düşündüm. Yine de ben listemi yaptım. Böyle daha düzenli oluyor. E, en azından aklımda olan şeyleri yazıyorum. Bu şekilde daha düzenli olduğunu düşünüyorum. Artık ben de bu videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Umarım severek izleyebileceğiniz bir video olmuştur. O zaman bir sonraki vloglarda tekrar görüşmek üzere. Videomu beğenip kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beni bu arada Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şuralara bir yerlere Instagram hesabımı da bırakıyorum. O zaman tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.